Şehrin sesini dinliyor musun? Şehrin sesi artık çok farklı. Yukarı baktığında gördüğün tarih mi? Aidiyet mi? Güven mi? Korku mu?
Ben evi pazarlarken diyorum ki beğendin mi beğendin, aldın mı aldın. Ben aradan komisyonumu alıyorum. Bu binanın temelini, efendim yapılışını, etüdünü, geçmişini incelemem diye bir olay yok ki. Ben pazarlayan kimseyim.
Kalitesi yüksek bir yaşam projesi. Rönesans Rezidans.
Burası en çok sosyal yaşamın, güvenliğin, ortak yaşamın önde tutulduğu bir mekan.
İsias Otel'deydik. Bina üstümüze yıkıldı. Lütfen AFAD, ambulans bir şey gelsin lütfen. Yardım edin.
Belki artık başka şeyleri dinlemenin zamanı gelmiştir. Başka canlıları, doğayı, insanı, bilimi. Sahi en son ne zaman yıldızları izlemiştin? Düşündün mü ortak noktalarımızı? Onlar da benzer atomlara sahip. Onlar da bizim gibi enerji üretiyor. Yıldızlar yörüngelerinde dönen gezegenleri çekiyorsa, sen de her hareketinle birçok hayata yön veriyorsun. Bugün yıldızlar bir araya geliyor. Bugün harcanan o müthiş enerji ödüllere dönüşüyor. Bugün yıldızlarımızı dinliyoruz. Resital başlasın.